Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi şef imparatorluğumuzu oluşturduğumuz bir oyun oynuyorum. Yanında lokumlu ekmek, yani elma, yulaf ezmel yani. Ve Stitch var. Merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba.
İlk olarak buradan aşçı alıyoruz. Bir tane daha aldım. iki tane aldım.
Merhaba.
Şimdi bunu arsamıza koyacakmışız. Eğer böyle daha fazla videolar istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Şimdi aşçıyı koyalım. Bence şuraya koyuyorum.
Noob nerede acaba?
Kaç tane var lan?
Aynı yerdeyiz. Aynı.
Noob neredesin?
Bilmiyorum. Şimdi topladım.
Noob nerede?
Sandviç. He. Yemekleri bu adama satıyormuşuz. Eğitimi tamamladık. 100 para aldım.
Benim şeyler alta giriyor ya. Tabletin altına giriyor.
Buzdolabı aldım. 250 para aldım. Aldım mı? Oo, bu ne?
Dikolik.
Patatesçi aldım galiba. Maksimum. Maksimum.
Patatesçi alamazsın bence.
Tavuk
Topla.
aldım bile. 10 depolama. Yanında buzdolabı da koyuyorum.
Ben de hamburger aldım. Var, ben de hamburger aldım.
Bende tavuklu ek tavuk var.
He.
Sandviç var. Hamburger var. Hot dog var.
Oo, 400 param oldu.
Bende 194.
Şimdi
Neden
yarış yapıyoruz bir yandan da birazcık.
Tamam bu. Ama senin yerin çok yakın.
Yo, ışınlanabiliyorsun ki yukarıdan. Sushici aldım ben 300 paraya.
Kaç paran vardı ki senin?
400. Yanında altta günlük hediyeler var.
Oha.
Sosisçi mi oldu? Sandviççi mi oldu?
Bu patatesçi gibi. İndeks varmış bu arada.
Tam bu ne?
Hı hı.
Onu da tamamlamaya çalışırız İlerleyen videolarda.
Koydum. Ya ne istiyorsun benden sen?
Kur. Oha ya.
Hı. Bu arada o altta süreli hediyeler falan var, onları alın. Ben şimdi bir üst seviyenin şeyi aldım galiba. 50K o 100 depolama. Dur dur dur. Buna bakmam lazım. Ne, bulaşıkları mı yıkıyor?
Dur. Şefler.
Benim param hiçbir şey yetmiyor.
<laughs> Yapacaksın işte. Toplayıp satacaksın. O yemek çocuk.
Neyleri satacağım?
Yemek bu şefler yemek yapıyor. Sen de onlardan toplayıp satıyorsun o kadar.
Zaten bende çok yemek var. Nereye satacağım? He. Buraya satacağım.
4 tane.
Allah razı olsun. Para verdin mi?
Bu biraz garip bir oyun. Gel yemekleri satalım sana.
Nesi garip bu oyun.
Biraz. Kamlaya gelecekmiş 6 saate. Aa şurada banka var. Bir oraya gidelim.
Oyunda mı?
Bu ne?
Ne yapıyorsun?
Ha yemek bağışlıyoruz buraya.
Ne yapıyorsun?
Benim artık buzdolabım var.
Benim o.
Siz benimkine bakın.
En çok oynama süresi 3 gün. Sonra en çok servis edilen 27 milyar. En çok para kazanan 1 11 katrilyon. Yuh. Kaç para yatırmışlar?
Bir şey diyeceğim. Benim 741 param oldu. Ama
Şu tabaklar mı?
basit kesici. Neden bu? Aldım iki tane basit kesici.
Sinir oldum.
He, buzdolabına atıyorlarmış bütün yemekleri. 300 yemeğim oldu.
Oha.
Ve 1K param oldu arkadaşlar.
Bir benim yerime gelebilir <laughs> misiniz?
Buzdolabı nasıl alıyoruz?
Aldım sana da. Bak şimdi bu buzdolabı koy böyle.
Ben koyacağım.
Ha, koy. Sonra bütün yemekler buzdolabının içine geliyor.
Harbiden bana nereden geldi o?
Ne?
Bana nereden geldi?
Bu yanında oyun oynadıkça hediyeler geliyor.
Ha oradan.
Buzdolabı, ben buzdolabı falan nereden alacağız?
450 bin servis neden yapıyorum ben? Dur dur olmaya
Neden?
Of.
Sushici aldım.
Bakalım senden ne kadar var. 240.
Hamur pizzacı aldım ben.
Yeni yemek, sushi, çikolata.
Ben de
Benim taktik mükemmel.
Geldim arkadaşlar. Şimdi bir tane garson aldım. 160 veriyor.
Ben yeni bir şey aldım ama.
160 veriyor. Çok iyi.
Ben bunu aldım.
Hop hop. O iş sushici. Şimdi geldik. Gidiyoruz. Arkadaşlar.
Ama bana yemek gelmiyor.
Buna bir burger vereceğiz. Bana getir 3 burger.
Bana Çok yemek çıktı.
Al şunu.
Neyse bunları satmaya gideyim.
Bana 5 sosis getir, vardır o da. 400 para veriyor.
Boncuklar.
Al şunu. Para orada mı? Bu sosis yetmiyor mu?
Ben bu iş çok kolay.
Al şunu. Sosis.
Sen daha suçlu.
Ya bana ne ya? Hop 300.
Yerim bitti.
20 sosislim var artık.
Elini neden yıkıyorsun evladım?
3K param var.
Ben buradaki görevleri yapıyorum.
Bir git. Mira git.
Neyse devam. 2000 param. Yapma. Yapma. İki tane hamurcu aldım. Pizzacı.
Ya.
Ha bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bak ben dans ediyorum. Bir gelsenize. Bir benim alanıma gelsenize.
Alanı ne kadar dağınık.
Bir gelin, hangimiz gerçek? Sizce hangimiz gerçek?
Bekle geleceğim.
Hangimiz gerçek? İkiniz de gelin mi benim alanıma, hangimiz gerçek?
Mira ile yapıyor.
Dur bir dakika.
Mira ile yapıyor.
Posta geldi.
Hile yapıyor.
Dur.
Olsun sen gördüm.
Bekle. Bekle. Bir git.
Dans ediyor burada.
Bak. Ben şimdi bekle.
Gerçek.
Adı yazıyor üstünde.
He.
<laughs> Evet.
İyi yazamadım.
Adı yazıyor üstünde.
Çok güzel gidiyor.
Görmedin mi?
6000 param var.
Uy.
Bir dur ya. Oy yapıyorlar.
Ay ben yemeklerime dedim.
3100K. Al iki tane.
Çok.
Aa, buzdolabı da alabiliyoruz.
He, doğru. Hepsi buraya atıyordu.
Buzdolabı neden alamıyorum?
Tıkını tıkını. Oo, pasta. Neyse. Şu yemekleri satacağım.
Evet.
Şu...
1500 1000 tane şey var artık.
Yapma yapma.
Yemeğim var.
Devam ediyoruz.
Satacağım, acaba ne kadar <laughs> para geldi?
Ya abi. Lan buzdolabı niye alamıyorum?
Buzdolabı alamıyorsun çünkü.
Alabiliyorsun.
Pizzacı mı bu be?
Ha, ben de alamıyorum.
Para etmiyor.
Yok, yetmiyor, doğru.
Bak sen bir saat yapıp gidiyorum.
Geri bak.
Tıkını.
Tamam bakalım.
Ay, günaydın.
Gel senden bir ya getirdim.
Ben bunu almak istiyorum.
Benim 50.000 tane şefim var.
Bir bakayım gel. Şimdi yorumlama yapıyoruz. Takipçiler de verecek. İlk olarak benim restorantım biraz düzenli olabilir. İkinci olarak Stitch'in restorantına gidiyoruz.
<laughs>
Bunun restorantı böyle. Son olarak Lokumlu Ekmeğin restorantına gidiyoruz.
Lokumlu ekmek.
Lokumlu ekmek.
Bu da böyle. Sizce hangi bizimki restorantı daha iyi olmuş, yorumlara yazın.
Benim fikrim buraların hepsini böyle böyle şeflerle doldur.
4400 bak 4400, benimki 8400.
Ne yapalım?
O buzdolabı da dolmuş.
Ne? Buzdolabı alamıyorsun ki.
Yo, bende var ya bir tane.
İki malzeme askeri geldi.
Keşke hiç.
Aldım buzdolabı. 7500 para istiyor. İkinci buzdolabı.
Buzdolabı alamıyorum. Ben de neden alınmıyor?
7500 param var mı? 450 bin bu arada şey istiyor.
Vallahi bunları alacağım.
Buzdolabı hangisi ki?
Boşver. Buzdolabı bu arada şey Rebirth için 450 bin tane şey yapmamız lazım servis.
Benim de buzdolabım doldu. İndeksimi bayağı açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane 9 indeks açtım.
Bakayım ben bakayım.
Çikolata.
Bende de 9. Kurabiye değil mi en son?
Evet.
Ben
Git.
Hayır, bir kayla kaçırıyorum.
buzdolabını mı?
Evet.
Şimdi ben buraya bir pizzacı koyuyorum. Bir de şey yıkamacı koyuyorum.
5000 için.
Yıkamacı.
Size şey telefonla konuşan adam geldi mi?
Aa, kurabiye.
Nasıl?
Bildiğim bende iki tane telefonla konuşan adam var.
Bakayım.
Ben de bakayım.
Burada.
Cemile geliyor.
Bu mu? Ha.
Hayır bu.
Kaç ver? Bunu nasıl aldın lan?
Cemile geliyorum.
Bilmiyorum.
Kanlay makinesi. Kötü bildim adamın. Merhaba bayım. Kimsiniz?
Ben banka gideceğim.
Tamam.
Banka nasıl?
Ben neden onu aldım?
Al sen şunu. Sonra şunu da alalım. Sonra bunu da alalım. Tamam. Geliyorum. O yazıyı gördüm. Al şu şefi. Al bu şefi al.
Yeni şey aldım.
Uf. Ne oluyor? 4 dakika sonra çalışacak. Bana bir sosisli lazım.
Benim param kaç söyleyeyim mi?
Dolmuş. Burada 300 olmuş. Söyle. 79.000 para.
Paramı söylüyorum.
85.000 para.
Benim indeksimde bir tane daha şey açıldı.
Benim param 3.29K.
Pancar.
İyi. Benimki 700'e düştü. Ben kasacı aldım. Kasiyer aldım.
Aa, yemek ellerimi sulayacağım.
Nereden aldın ya onu?
Sana ne Mira?
79.000 param vardı.
Sana ne Mira?
Hayır, onu nereden aldın?
İstediğim.
Sen 3 tane mi var telefoncu?
İki tane var.
2.
Evet.
Tamam.
Neden ki?
Boş ver.
Sana soran olmadı.
Buzdolabına niye koymuyorsun?
Evet, artık iki buzdolabım var.
Ne yapalım?
Ya bir dur ya. Taco aldım.
O bende var ki.
Göster.
Sattım. Şimdi göstereyim dur.
Taco kaçıncısı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
10. Yok, daha da nadir.
10, 11, 12.
O evet.
Değil mi?
Sen var mı? Sen
Sen pancarı açtın mı?
Yo, direkt önüne geçti.
Bende taco önceden vardı.
Oha. Ben de kurabiyeden sonraki var. Ben de sıra sıra açılıyorum.
Benim param 1.27.
27K. Pankek açtım.
Sıkıcı.
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Ya video ne zaman bitecek?
Gel. Arkadaşlar videonun da sonuna gelelim. Eğer daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.